Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte para isteyen bir kişiye bu arkamda görmüş olduğunuz BMW'yi vereceğim arkadaşlar. İlk önce şöyle bir SS alalım ekran videonun kapak resmi için. İsterseniz videomuza geçelim. Bakalım bu şanslı BMW'yi kim alacak, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, ilk girdiğimiz odada para isteyen yoktu. Biz de bu yüzden çöle geldik. Bakalım çölde para isteyen var mı? Yazalım para, bir dakika, para isteyen var mı? Yazdık bakalım para isteyen varsa. Evet, bir arkadaşımız para istiyormuş. Abi ne biçim isimleriniz var, tövbe tövbe. Bu arkadaşa para göndermek yerine bedavaya arabamızı satacağız. Bakalım ne olacak? Alacak mı yoksa? Evet, arabamızı almadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben abi diye biri ben istiyorum dedi. Bakalım. Bene atalım. Evet, arabayı satıyoruz. Bakalım alacak mı? Arabamızı aldı arkadaşlar ben. Evet. Hayırlı dur. Olsun. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu videomuzda teşekkür ederim dedi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu videomuzda bu görmüş olduğunuz BMW'yi para isteyen bir arkadaşımıza hediye ettik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.